Merhaba arkadaşlar. Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte verdiğiniz görevleri yapacağız. Tabii ki de 3 tane yorum geldi maalesef. O kadar bilmiyorum arkadaşlar. İlk görevimizde hemen arkasını zaten vermişim. İlk görevimizde Mortis ile tek hesaplaşmada 3 kill al. Eğer alamazsan bana Brawl Pass al diyor arkadaşımız. Hemen Mortis'imiz bakalım var mı? Bakalım Mortis'imiz var arkadaşlar.
Time to rest.
Güzel. Ama hiç geliştirmesin.
Bringer of doom.
Hemen tek hesaplaşmaya girelim arkadaşlar. Tek hesaplaşma ve hemen girelim. Hemen şöyle killlerimizi alıp oyunu bitirince oyunun sonunda göstereceğim arkadaşlar. İlk killimizi aldık arkadaşlar. İkinci killimizi de aldık arkadaşlar. Son bir tane daha kill almamız gerekiyor. Üçüncü killimizi de aldık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Görev. Yeni görevimiz Emz ile 3 el at. 3 elden bir tanesini bile kaybedersen bir el daha gir ve orada NPC gibi davranıp kaybetmeye çalış demiş. Hemen arkadaşlar. Bu görevimizi ama hangi el olduğunu söylemiyoruz. O yüzden avukata gireceğim arkadaşlar. Hemen. Maalesef arkadaşlar bu görevimiz başarısız oldu. O zaman yine eledeki NPC gibi davranalım. Evet, NPC görevimizi de hemen yerimize getirelim. NPC'yim. NPC'yim babacım, bana karışma. Yani bir tane kaldı. Evet. Ve arkadaşlar da görevimiz de başarısız oldu. Görevlerimiz bu kadar maalesef. 3 yorum geldi. Üçüncüsünü ben attım. Üçüncüsünü saymıyoruz o yüzden. Bayağı da